Ve Çin'in yapay güneşinin Ocak iki bin yirmi beşte attığı büyük adım. Çin'in deneysel füzyon reaktörü, diğer adıyla yapay güneş, geçtiğimiz günlerde inanılmaz bir rekor kırdı. East füzyon reaktörü plazmayı tam bin altmış altı saniye boyunca yüksek kararlılıkta muhafaza etti. Bu ne demek? Neredeyse on sekiz dakika boyunca inanılmaz yüksek sıcaklıklarda güneşin merkezini andıran bir enerji ortamı oluşturuldu. Bu başarı nükleer füzyon enerjisinin hayata geçirilmesi konusunda büyük bir kilometre taşı. Şimdi durup şu soru: nükleer füzyon sırasında iki hidrojen çekirdeği, örnek deuterium ve trityum birleşerek helyum çekirdeğini oluşturuyor. Ve bu oluşum sırasında bir miktar kütle enerjiye dönüşüyor. İşte dönüşen bu enerji de bizim hayatımızın sorunsuz enerjisi olacak zaten. Geçmişe baktığımızda bizim hayatımızın sorunsuz enerjisi olacak zaten. Geçmişe baktığımızda bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Hans Bethe adında zeki bir fizikçi yıldızların nasıl bu kadar parladığını çözmeye çalışıyordu. Ve bingo! Hafif atom çekirdeklerinin birleşip enerji açığa çıkardığını fark etti. Ancak Hans Bethe'nin buluşu tam anlamıyla bir başlangıçtı. Bethe bu keşfiyle bin dokuz yüz altmış yedide Nobel Fizik Ödülünü aldı. Füzyonun gücü o kadar büyüktü ki ilk önce maalesef asgari amaçlarda kullanıldı. Hidrojen bombası yani termonükleer bomba bu dönemin ürünüydü ve yıkıcı etkisi inanılmazdı. Özellikle genç arkadaşlarımıza söylüyorum ki insanlığı anlamak adına doğrudan sorunsuz bir enerji kaynağına dönüştürmek varken silah yapmayı tercih eden bir varlık insan. bin dokuz yüz ellilere geldiğimizde işler biraz değişti.